Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Bloody Case'te kasa açılımı yapacağız ve 973 dolarlık gerçekten büyük sayılabilecek, hatta büyük bir 30 milyara yakın bakiyeye sahibiz. Ve bugün sizlerle kasa açılımı yapıp bunun yanında hayalime olan envanterle ilgili burada upgrade dedi kasa açılımında bunları dizmeye çalışacağız. Şimdi size ilk önce siteyi tanıtmak istiyorum. Burada 5 adet renklere ayrılmış kasalar var. <laughs> Tabii ben bunu meraktan ilk önce açmıştım. Ve açtığım kasalardan 10 cent, 3.52, 3 dolar 52 cent, 0.24 ve 0.59 şeklinde 4 tane kasa geldi. Kasa demişim, eşya geldi ve son kasa hakkımı da en sevdiğim renkte morla birlikte sizde kullanmak istiyorum. Bakalım bedava kasamızdan ne geldi? 0.24 ve arkadaşlar şu gördüğünüz practice giveaway'ler, bu kartlar buradaki giveaway'lere katılmak için, hatta son anda yetiştim mi? Yetişemedim galiba ama olsun. Böyle 5 adet siteye katıldığınızda, girdiğinizde size free case veriyor. Bunun yanında benim kodumu kullanarak 0.45 centlik gibi bedava bedava bakiye daha alabiliyorsunuz. Onunla da hatta benim çıkarttığım gibi şanslı olabilirseniz burada 2-3 dolarlık kasalardan da açabilirsiniz. Ben şanslıydım. Ama direkt 0.45'likle bakalım benim verdiğim kodla bu kasayı açınca ne kazanacağız? İyi. Yani çekebilirsiniz, satabilirsiniz, upgrade de deneyebilirsiniz. Bunun yanında sitede Counter Strike 2 harici Rust, onun yanında Dota kasa açımları da var. Aynı şekilde upgrade'ler, eşyalar var. Ama ben hiç Rust veya Dota oynamadığım için içindeki eşyalarla ilgili bir bilgim yok. O yüzden bu konuda tam sizlere aydınlatamayacağım. Kusura bakmayın. Ve bunun yanında burada bakiye yatırmak istediğinizde <clears throat> benim kodumu kullanabilirsiniz. Mutlaka bonus verecektir. Ama yatırdığınız bakiyelerde şu an ben de gösteremiyorum. Çünkü hesabımdan giriş yaptığım için. 6 dolara %20, 20 dolara 25 ve daha üstüne katlana katlana size daha da fazlasını ekliyor. Kart, wallet, kart şeklinde, kripto, e-money şeklinde bütün yöntemleri kullanabilirsiniz. <clears throat> Şimdi sizlerle yavaş yavaş kasa açılımına geçelim. Ondan sonra upgrade'e geçeceğiz ve hayalimdeki envanteri yapmaya başlayacağız. Buradaki bütün eşyaları da satayım. Bakiyemiz daha da fazla yükselsin. Ve bunun yanında arkadaşlar şöyle bir şey var.
Nerede? Şuraya mailinizi yazdığınız zaman her seferinde haftada bir size, yanlış hatırlamıyorsam, free case açma ile ilgili mailler gönderiyor ve bu çok güzel bir şey. Onun yanında tabii ki de çoğu kasadaki gibi daily free, nickinizin sonuna bloody case eklerseniz veya profil fotoğrafını yaparsanız burada free case açabilirsiniz. Ben <laughs> yapmamışım. Şimdi case battle'a başlayalım. Bakalım. %50-50. Ben şansımın olduğunu düşünüyorum. Ben bu arkadaşı yenerim. Sizin sesini nereden açabileceğimi bulamadım ama. Şimdi buradan ben kazanacağım. Kazanamadım. Ve sitenin şöyle güzel bir yanı var. Ben bu çocuğa rematch'e davet edebiliyorum. Gelsene be oğlum. Hadi. Neredesin? Şimdi gerçekten rematch atmayacak mıyız sizde? Ayıptır. Günahtır. Yazıklar olsun. Şimdi Red Case, Covered Fate. Kanka ben... Ha, dur başladı. Hoş geldin. Bakalım ne gelecek. Kanka çocuk %50 ile knife çekti ama ya. İstemiyorum ben. <laughs> Revenge falan. Yeniyorlar beni burada. Şimdi upgrade'lik skinler toplamam lazım. Çünkü hayalimdeki envanteri yapmak için upgrade yapmam lazım ve bunun için eşya lazım. Tabi sitede balansla da upgrade yapabiliyoruz ama olsun. Ne oldu? 24 dolar. Ne kadar verdik? 49. Peki ya biz bunu şöyle kontratta katlayabilir miyiz? Arkadaşlar tekrardan geldim. Çünkü belediye seçim zamanı olduğu için kapımı çaldı ve birkaç tane soru sordu. Tam da yerinde video çektiğim zaman da. Hoş geldin canım belediyem. Şimdi burayı şey yapacaktık ama şunu tekrardan hatırlatayım. Confirm email yaptığınızda buraya size 30 centlik ekstra bakiye veriyor ve haftalık case veriyor. Bunları da hatırlatmak istedim tekrardan. Şimdi kontrat yapalım. Kaç dolar veriyoruz? <clears throat> 24 dolarla 25 dolar veriyorum. 20 dolarla 30 dolar arasında bir bakiye veriyor. Bakalım. Bak, alınacak en güzel drop'u aldım şu an. <clears throat> Peki ya ben bunu ne yapacağım? Upgrade'e geçeceğim. Buradan bunu koyacağım. Şimdi buraya Neon Rider yazacağım. Ve ben buradan hayalimdeki mor envanter için Neon Rider'ı upgradeleyeceğim. %50'lik bir şansım var. Kaybettim. Ama olsun. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şans her zaman yüzümüze gülecek diye bir şey yok. Şimdi benim hayallerimden birisi ne? Şuraya bakalım kasalara. <clears throat> Headshot. Evet, çok güzel kasalar var. Snow Case. Şimdi bunu bir farmlayabiliriz aslında. Ama benim hayallerimden birisi olan Doppler. Açsam mı açmasam mı? Çok yüklü bir bakiye. Huntsman Knife'ın şansı ne? %8. Ve benim hayalim olan kasa Huntsman Knife. Şimdi ben bir tane bu kasadan açıyorum. 227 dolarlık Shadow Daggers geldi. Peki arkadaşlar, şimdi bunu Huntsman'a yükseltmek için ne yapıyoruz? Huntsman Knife Doppler'a buradan yükseltiyoruz. Huntsman Knife Doppler. Şöyle az bir şey de bakiye ekleyeyim. Şöyle bir bakiye ekleyeyim. Ama olmaz böyle ya. Ben yapmıyorum. Envanter dizmiyorum kanka ben. Gene kaybettik. Gene kaybettik. Şans yok bizde. Neyse, ilklerin günahı olmaz. İlk videomuz, ilk kasa açılımlarımız. O yüzden ben <clears throat> tekrardan gidiyorum. Bir tane kasa savaşı oluşturacağım. Az önce Fate kasasından iyi bir geri dönüş almıştık ve bunu ne yapabiliriz? Case Battle'da katlayabiliriz. Şöyle beşli açtığımızda, Create Battle yaptığımızda. Şimdi bekliyoruz. Ama gelecek mi? Kimse gelmiyor. O yüzden ben Leave Battle yaptım. Ben insanların kasasına baskına gideceğim. Yok şöyle güzel yüksek bütçeli birisi ya. Garip Kont var karşımızda. Garip Kont'u bir yenelim. <coughs> Hadi kardeşim. Ben de. Nasıl? Kanka. Bende bugün var. Sıkıntı var ya. Açabileceğim beleş kasa arıyorum artık. Bedava kasa arıyorum. Çünkü şu an sadece kaybettim ya. Şöyle eldiven Eldiven farmlayabileceğimiz kasada oranı kaçmış? İyi. Ortalama bir oranı var yani içinden güzel bir eldiven çıkacağı için. Onu açalım. Hepsini göremiyorum. O kadar büyük ekran. Ekrana sahip değilim. Bakalım bakalım. Hepsini sattık. Tamam. Giveaway'e katılabiliyor muyum? Aha bak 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 bak. 4 tane buradan da 4 tane. Ben giveaway'e katıldım kardeşim. Yo dur. Bir tane mi kullanıyormuşum? Tamam, katıldım ben giveaway'e. Şimdi ben burada sadece upgrade'den gideceğim. Tekrardan. Neon Rider'la başlayacağım. Neon Rider. AK-47 olanı. FN. Balans. %28 şans vuracağım ben. Geldi. Gelmedi. Bir daha. Dur. Yanlış. Benim bakiyem var site, yapma böyle şeyler. Ben silah koymayı unutmuşuz. %45 şans. Geleceksin. Abi ben <laughs> niye hiçbir şey kazanamıyorum bugün ya? Kafayı yiyeceğim. Ben gidiyorum Case Battle'a döndüm tekrardan. Olmaz böyle şey. Olmaz. Yenilip yenilip durdum ya. Upgrade'de <laughs> şansım yok. Bari kasa savaşında şansım olsun. Ama ben burada da yeniliyorum. Ha. Sinirlerim bozulmaya başladı. Ben canım Türkiye'min canım kasasını açacağım. Ve bu sitenin gerçekten Türklere özel bu kadar ilgisi ve buna bile kasa oluşturması aşırı mutlu ediyor insanı. 4 dolar aldık. 4.95 yani fit neredeyse kafa kafaya. Şimdi 3 tane gamma yok, bakayım bitiyor. Çok fazla geldi. 2 tane gamma Doppler. Buradan güzel bir eşya geleceğine inanıyorum. Artık gelmeli. Ama site kanka. Yapma ya. İkisini koydum. Yeter. Yeter. Ver. Ver bana. Ursus Knife ver. Ama Allah, kafayı yiyeceğim. Kazanayım, bir tane kazanayım artık lütfen. Hiçbir şey kazanamadım. Ama sizler benim kadar şanssız olamazsınız arkadaşlar. Gerçekten yürüyen şanssızım ya şu an. Bir tane daha açtım. Buradan o bıçak gelecek.
O bıçak buradan gelecekti, gelmedi. Gelmek istemedi. Bir tane daha açıyorum ve buradan o bıçak geliyor. Aha, gelmedi gene. Arkadaşlar, gerçekten sizler benim kadar şanssız olamazsınız. Ve son atımımı deniyorum artık. 900 dolar nasıl kaybedilir adlı bir video. Allah Allah, kazandım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de Huntsman fetişi olduğu için şuradan yüksek şans. O kadar yaktık aslında. Şöyle Huntsman'dan 14 şans geldi. Gelmedi. Gelmedi kanka. Nerede? Case Battle. Son 6 dolarlık. Buna katılıp kazanıyoruz. Sadece izleyin. Kazanıyorum. Comeback atacağız arkadaşlar. Kim önde? Ben öndeyim. 5 dolar verdik ama ben aldım. Ben aldım kardeşim. Ben kazandığıma bakarım. Bunları da bir upgrade'e basalım. Ve bundan sonra videomuzu noktalayalım. Yok, upgrade değil, yanlış söyledim. Kontrada basacağım. Upgrade'de şansım yok. Yok kanka, para kalmadı. Bittim. Bak upgrade, yemin ediyorum upgrade'de her şeyimi <coughs> en yüksek totalden tutturdum. Ama upgrade'de şansım yok. Şimdi bakalım gene. Nothing'i de çok severim. Al. One. Böyle böyle gideceğiz şimdi bakiyeyi sıfırlayana kadar. Bu kadar hızlı olmamalıydı. <laughs> Neyse arkadaşlar, tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma daha fazla böyle içerikler, böyle videolar istiyorsanız abone olup like atıp yorum atarak bana destek olabilirsiniz ve şuradaki kodumu kullanarak da 0.45 centin sahibi olabilirsiniz sizler de. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.